Merhaba değerli canlar, merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun değerli canlar. Şöyle erik topluyoruz. Eriklerin de reçelini yapacağım. Şöyle topladım şöyle poşetine. Yine de topluyorum şöyle. Poşet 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 poşet. Hah. Şöyle dene dene alacağım. Burası da iyice olmamış ama yine de topluyoruz vallahi. Şöyle. Heh. Evet. Merhaba canım, merhaba. <laughs> Ay nasıl güzel. Senin boyun uzun. Al bakalım böyle güzel güneyle. Heh. <laughs> Ay. Vay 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 vay. Erikler güzel.
Armut nerede yenge?
Aha armut.
Yeniyor mu? Yetmiş mi?
Yetmemiştir daha. Yetse. Şuradan uzanacağım da nasıl uzanacağım?
Resim mi çekiyorsun?
Şöyle tut da ben.
Ne diyorsun?
Sen şöyle çek. Sadece tut. Ha, ha öyle tut.
Dur dur bırak.
Ha. Şöyle ben şey derken çek. Ha böyle. Ha, çekiyorum ben.
Çekiyor çekiyor.
Ha. Evet, teşekkür ederim canım. Böyle eriklerimizi çekiyoruz. Teşekkür ederim canım. Erik zamanı erik. Kuşburnu zamanı kuşburnu. Bizim kadınların işi bitmez. Ay bunun bir güzel reçeli oluyor canım. Değme gitsin. Ulan şimdi benim evdeki şeftaliler var. Şeftalilerini de alacağım. Onları böyle katıştırıp.
Pestil yap pestil.
Yok, pestili sevmiyor biz.
Pestil de çok güzel oluyor.
Oluyor da ben sevmiyorum. O kışın yenmiyor ama kavanoza koyunca bunlar yeniyor. Biliyor musun? Kavanoza koyunca bunlar yeniyor. Ay. Şunu, şu, şu, şu. Şunlar alınmaz mı lan? Oh. Mis gibi organik şey. Hı. Bak erikler olmuş mu? Olduysa alalım. Hop. Oy eriklerin güzelliğine bak. Eriklerin güzelliğine bak. Evet değerli gönül dostları. Şuna şuna. Evet. Hmm. Reçeli yaparken de yine de göstereceğim size.
Yok mu orada?
Hadi yeter ha.
Haydin haydin. Haydin üç beş kavanoz olursa yeter herif.
Yeter ha. Sorumlusu ya hadi.
Haydi. <laughs> Bir başka birisi daha yaralansın değil mi?
He öyle ya. Bunlar
Ha, yiyecek kadar aldık. E?
bunlar biter mi? Şehitleri biter, şehitler bitersin.
Anlamadım ki. E, Cumhur eniştenin damadı. Kızı. Biliyorsun değil mi?
He, bir, şimdi tanıdım.
Ha.
Bunlar biter mi ki?
Vallahi bir başka birilerine daha yaralansın.
He.
Kız.
Geldim geldim.
Erik hiç olmamış mı?
Şey armut yok ya, tepede var da alınmıyor.
He.
Aşağılarını yemişler.
He.
Ha. Aşağılarda yok.
Aşağılar almışlar demek ki.
Olmuş mu? Armut olmuş mu?
Hani nerede armut?
Aa şu şu büyük armutlar var ya.
Ya şu büyük ağaç var. Yetişemedim oğlum.
He. Oh maşallah. Oh oh. Of oh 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 yarasın yarasın hepimize.
Ya.
<laughs> Ne yaptık dallara mı dadandık?
Aha dedim İsmet amca gidiyor.
Eyvallah.
Yenge seni nerede olsa tanıyorum.
Ay canım benim.
Dedim aha yenge durun bir.
He vallahi.
Bu eriklerden alak bizde.
Bu da bizim kısmetimiz.
Demiş herkes kısmetini yer.
Ha aynen öyle. Herkes kısmetini yer derler ya.
Bozdağ'dan gel, keşte, oradan fındıklıya uğra, erik topla.
Vallahi işte kısmet işi bu.
Aynen öyle vallahi.
Kısmet adamı çeker getirir.
La yolun kenarından durana kadar toplasana, dümürüne gönderin.
Yeter her şey.
<laughs> Ha, bir başka birilerine daha merhem olsun. Yukarı anam kurban olayım ta nereye çıkmış. Aha kurban olayım. Poşet var mı?
Yok.
Ula poşetsiz niye düştün?
Dala mı çıktı?
Ta en üst tarafa çıkmış vallahi.
Aşağısı da yok.
Silk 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 silk. Silk de bir iki tane alalım silk. Oh. Vallahi silk. Niye diyorlar şey komşuda pişer bize de düşer. Heh. Oh oh. Düşmüyor mu?
beş altı tane düştü de.
Heh. Evet. <laughs> He. Kenardan kenardan. Eyvallah enişte şöyle çekeyim seni de. Ha. Oh. Evet arkadaşlar görüşürüz. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi de izlediğiniz için teşekkür ediyorum.